Bihter, çıkıyor musun?
Evet, derneğe uğrayacağım. Sonra da Adnan'ı karşılamaya gideceğim.
Peyker gelecek birazdan.
Vaktim yok, kusura bakmasın, selam söyle.
Kredi kartını verecektin bana.
Aa evet.
Teşekkür ederim canım.
Bir şey değil, hoşça kal.
Alo.
Alo Asuman Hanım. Günaydın, ben Firdevs.
Günaydın Firdevs Hanım, nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Gönderin birini hadi, bekliyorum. Ödemeyi yapacağım kredi kartıyla.
Acelesi yoktu. Tamam efendim, gönderiyorum.
Neyse işte bekliyorum.
İyi günler.
İyi günler. Katya, Katya! Bana şöyle güzel bir bitki çayı hazırla.
Hemen efendim.
Günaydın Matmazel.
Günaydın. Bu sabah çok iyi görünüyorsunuz.
<laughs> Adnan Bey geliyor diye Bihter'in yüzünde güller açıyor. Onun neşesi bana geçmiştir.
Ha.
<laughs>
Geleceksin diye bütün gece uyumadım. Saatleri saydım sabaha kadar.
Ben hele seni göreceğim diye uçarak geldim. Özledim.
Bu gezi çok verimli geçti diyor gazeteler.
Prestiji yüksek oldu.
Senden de çok bahsediyorlar.
Burada da işler fena gitmemiş ben yokken, sevindim. Behlül de hemen her gün şirketteymiş.
Gitti geldi ama çalıştı mı bilemem tabii.
Elif'in ailesi ne zaman dönüyor?
Bu akşam galiba.
Hay Allah. Bir gün daha kalsalardı yemeğe davet ederdik bu akşam.
Bence iyi oldu. Aceleye hiç gerek yok. Herkesin düşünmek için biraz zamana ihtiyacı var.
Düşünecek ne var?
Ne bileyim. Dediğim gibi aceleye gerek yok.
Sen ısınamadın Elif'e.
Aman ben bu konuda konuşmak istemiyorum. Sonra hep şimşekleri üstüne çeken ben oluyorum.
Zaman gösterecek nasıl olsa.
Affedersin. Alo.
Adnan Bey,
Evet benim. Buyurun.
ek kartınızdan yüklü bir işlem gerçekleştiriliyor. O yüzden sizi aradık.
Öyle mi? Şu anda mı?
Evet efendim.
Bir dakika.
Tabii.
Hayatım kredi kartın yanında mı?
Anneme verdim bugün. Alışveriş yapacaktı. Ne oldu?
Bankadan arıyorlar da kart işlem görüyor diye haber veriyorlar. Evet bilgim dahilinde.
140 bin lira tutarında bir kuyumculuk harcamanız gerçekleşiyor. Onay veriyor musunuz efendim?
Evet veriyorum.
İyi günler efendim.
İyi günler.
Ek kart olduğu için seni aradılar değil mi? Annem alışveriş yapacaktı bugün. Onun kartında bir sorun varmış da nakit için de bankaya gitmesin dedim, kartımı verdim. Sana söylemeyi unuttum, özür dilerim.
Rica ederim canım.
Ne kadar harcamış?
Önemli değil.
Söyle, merak ettim.
Gerçekten önemli bir şey değil.
Buyurun.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Güle güle kullanın efendim.
Buyurun. Ah, güle güle. Asuman Hanım'a selamlar.
Peki efendim.
Buyurun. Ha canım, Feridun'u niye getirmedin?
Bankada falan işim vardı, evde o. Kimdi o giden, senin kuyumcudaki çocuğa benzettim.
Oydu o. Ufak tefek bir şeyler almıştım da onları getirdi.
Bakayım.
Bakarsın sonra, ne içersin?
İçerim sonra, bir nefes alayım.